Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir Keloğlan varmış. Keloğlan bir gün ormana odun kesmeye gidecekmiş. Sırtına sepetini almış, tam yola koyulacakken Keloğlan'ın annesi, "A benim salak oğlum, eşeği de yanına al, nasıl getireceksin onca odunu sırtında?" demiş. Keloğlan eşeğini de yanına alarak eşek önde, o arkada çıkmış ormana. Bütün gün odun kesmiş, çok yorulmuş. Akşam olunca da kestiği odunları sepetine doldurmuş, sepetini de eşeğine yüklemiş ve yola koyulmuş. Keloğlan önde, eşek arkada giderken yolda bir adama rastlamış. Adam Keloğlan'a, "Utanmıyor musun zavallı eşeğe kadar yükü yüklemişsin, kendin de sallana sallana gidiyorsun," demiş. Keloğlan utanmış, almış eşeğin yükünü sırtına, eşek önde, Keloğlan arkada başlamış yürümeye. Bu sefer de başka bir adam, "Yazık değil mi sana, o kadar yük yüklemişsin, eşek sallana sallana önünden gidiyor," demiş. Keloğlan çaresiz kalmış. Düşünmüş, taşınmış, sonra da yükünün yarısını eşeğe, yarısını da kendine yüklemiş. Tam yan yana yürüyorlarmış ki karşıdan bir adam yanında çocuğuyla geliyormuş. Adam çocuğa Keloğlan'ı göstererek, "Gördün mü oğlum, bak Keloğlan'a ne kadar adaletli, yükünü yarı yarıya eşeğiyle bölüşmüş," demiş. Keloğlan anlamış ki eşek olmak için eşek olmak gerekmiyor. Ama insan olmak için adaletli olmak gerekiyor. Masal da burada bitmiş.